Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kontrolmatik Teknoloji Enerji Mühendislik AŞ ihale süreciyle ilgili bir özel durum açıklaması da bulundu ve 18 milyonluk bir ihale kazandığını duyurdu. Baktığımız zaman yapılan açıklamada 3. ayın 23 2021 tarihindeki duyurusunda Türkiye Elektrik İletişim AŞ'nin düzenlemiş olduğu 2021 işte 111 adet 154 ayrıca 65 güç transformatörü ile yedek malzemeleri mal alımı ihale sonucu ile ilgili 72, 79, 87 ve 93 iş kalemlerinin vergiler hariç toplam 18 milyon 367 bin TL bedelle firmamıza ihale edildi ve sözleşmeye davet yazısının tarafımıza ulaştığını duyurmuştuk. İlgili sözleşmenin imzalandığı, bununla ilgili yani ihale ile ilgili sözleşmenin imzalandığı bildiriyorlar. Ayrıca kamuoyuna saygıyla duyuruldu şeklinde açıklamalar var. Hayırlı olsun arkadaşlar. 18 milyon 367 binlik bir ihale kazandıklarını duyurdular. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.